Bugün size nasıl Lucky Block şey yapılır arkadaşlar. İlk önce Minecraft yüklemeyi öğreteceğim. Sonra Lucky Block modunu şey yapmayı öğreteceğim. Şimdi Minecraft'ımız arkadaşlar. Ben bunu tekrar yükleyeceğim. Burada böyle bir şey var. Bunu da yüklemeyi öğreteceğim. Arkadaşlar ilk önce Google'a giriyorsunuz. İlk önce uygulamayı yükleyeceğim. Olan. Yazıyorsunuz. Ne yazıyorsunuz? P yazdığınızda, dur bir. P yazdığınızda bakın bu çıkıyor arkadaşlar. Bu mod, yani istediğiniz modu buradan yapabilirsiniz. Yükle, bunu yüklüyoruz. Bu yüklene kadar onu şey yapayım. İşte orada gerçek Minecraft falan var. Bakın işte biz tam olarak bunu yükleyeceğiz işte. Bakın. Buraya basınca paralı. Ben paralı da yükleyebilirim de ben paralı yüklüyordum eskiden. Şimdi hilesini öğrendim. Evet, uygulamamız yüklendi. Minecraft P. Google'a giriyoruz. Minecraft APK yazıyorsunuz. Arkadaşlar burada şey var. Gidiyorsunuz alta. Gidiyorsunuz. Ay. Nerede o? Nerede o? En üstü var ya arkadaşlar. Böyle geliyorsunuz buraya, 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 buraya. Burayı tıklıyorsunuz. Burası güzel. İşte burası gerçek. Geliyorsunuz aşağı, böyle iniyorsunuz arkadaşlar. Bakın diyor ki Minecraft Editor ve 11 falan falan. Şuraya görüyorsunuz ya, bakın buraya gelince burada durun be. Bakın burası yedek link. Buraya basmıyorsunuz. Burası hayır. Buraya basıyorsunuz. Böyle. Burası doğru. Buraya bastıktan sonra burada bakın 5 saniye bekle diyor. Bekliyoruz. Oyun indir çıkıyor orada. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın anlamıyorum. Devam ete basıyorsunuz bakın burada.
Ve buradaki çarpıya basıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki çarpıya. Bunu bazıları yapamıyor bakın. Şurada çarpı var ya, hangi çarpı diyor. Görüyorsunuz. Alo. Burada bakın bakın. Burada. Böyle görün. O çarpıya basınca telefon numarasını verenler de var acaba. İşte verince de oluyor da o zaman virüs kapma olasılığı var bunda. Sizin virüs koruyucunuz varsa hiçbir şey olmaz. Ama oradan yapınca virüs hala geliyor. O telefon numarası verince. Bir de hesabınızı da çalabilir. Arkadaşlar yanlışa bastım. Durun. Ben en baştan yapayım. Minecraft'lar falan filan filan falan. Altı da çok yüklenmiyor arkadaşlar benim telefon. Sizinkiler yükleniyorsa çok güzel oluyor. Ne kadar iyi yükleniyorsa. Gerisini 6 saniye bekle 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 bekle. Pik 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 pik. Yani yanlış çarpıya devam. Bu da çarpıya bas. Heh. Bundan sonra arkadaşlar bakın. Yine çıkartacağım. Şu var ya bakın şu fırça. İsterseniz burayı basıyorsunuz, yüklüyorsunuz. İsterseniz burayı basıyorsunuz, yüklüyorsunuz. Bazıları buralara falan falan basıyor. Şuralara basıyor. Buraya basacaksınız. İsterseniz buraya da basabilirsiniz. Ama bunlar hayır. Evet. Ben genellikle bu mavi yere tıklıyorum. Bakın arkadaşlar burayı tik atıyorsunuz. Yoksa yüklenmiyor. Arkadaşlar ben buranın Türkçesini yazmıştım. Ben ne diyor söyleyeyim mi? Minecraft hileli yüklemek istiyor musun? Yani APK yüklemek istiyor musun? Evet. Sonra burayı tik atıyoruz. Sonra yükle diyoruz. Burası yükle. Ve arkadaşlar bakın burada indir çıktı değil mi? İndire basıyorsunuz. Ve çıktı hemencik. Hemen çıkıyorsunuz. Hemen silmeniz lazım. Ben pek silemedim. Sonra bekliyorsunuz. Bakın bu da çıkması lazım. Çıkamazsa. Evet yapmışım bakın. Yükleniyor. Yüklenene kadar ben de size bunu göstereyim. Hem şöyle bir uygulama. Ben bunu direkt uyduracağım. Beni büyük sansın böyle. Ben 1991'de doğmuş. <laughs> Şaka şaka. Gerçek şeyimi vereyim mi arkadaşlar? Hadi gerçeğimi veriyorum. 2000 kaçta doğmuştum ben? Ha şeyde doğmuştum.
Ağustos'un 15'inde. Arkadaşlar benim doğum tarihim gerçek bu, tamam basıyoruz. Evet, kabul etti. Gördüğünüz gibi bakın burada silahlı modlar, her şey var. Mesela arkadaşlar buraya yazalım. Ama her şeyi İngilizce yazacaksınız arkadaşlar. Her şeyin İngilizce. Mesela guns ne demek? Silah. Bakın burada silah modları çıkıyor. Ben şimdi bunu göstereceğim. Lucky diyor bir Lucky Block şeyi yükleyeceğim. Burada bazen çıkıyor şanslıysak. Umarım çıkar. Bakıyoruz bakıyoruz. Burada arkadaşlar böyle istediğiniz karakterleri buradan alabiliyorsunuz. Ben şunu çok beğendim ha. Bende bu var arkadaşlar. Animasyonu kapatalım bir. Böyle bir şey. Yürüdüğünü sanarsak böyle bir şey işte. Güzel. Evet böyle. Burada şeyler var. Lucky Block şeyleri yok mu? Ayşe galiba Lucky Block'ları bulamadım. Nerede Lucky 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 Lucky? Harbi çıktı arkadaşlar. Tamam. Yüklendi mi bizim şey? Bizim şey yüklensin ilk önce. Arkadaşlar ben biraz da tanıtacağım yani. Bilmeyenler olabilir. Yani herkes neredeyse bilmiyordur belki, bilmiyorum. Ben de biliyorum. Ben de biliyorum yani. Neyse bunu nereden çıkardım? Demesini bekliyoruz. Pil tasarrufunu versen şeyin. Neyse. Yani hemencik yani yapmam lazım. Hızlı göstermem lazım. Birazcık da Lucky Block açacağım. Gösterelim neler çıkıyor, neler çıkmıyor. Çok güzel şeyler çıkabiliyor, çok güzel şeyler çıkmıyor. Bazen. Biliyorsunuz şans işte Lucky Block. Lucky şans block. Hadi Minecraft yüklen. Arkadaşlar ben yüklenince haber veririm. Ya arkadaşlar sonunda yüklendi. Minecraft. Ben o şimdi modu yükleyeceğim bakalım. İlk önce Minecraft'ımıza bakalım. A şeyimizi de alalım. P'mizi de alalım. Burası benim arkadaşlar oyun yerim yalnız. Buraya kimse dokunamıyor yani. Annem baba. Bu annemin telefonundan ben çekiyorum. Yeni kanal açtığımdan beri.
Neyse, buraya hiç giremezsin diyorum. Çünkü burası arkadaşlar benim parmak izimi böyle okuyor. Bakın böyle yapınca benim parmak izimi okuyarak şey yapıyor. Annem tıklasa mesela girmez. Yani benim parmaklarıma uygun bu. Bir de benim parmağımla açılıyor da annem serçe parmağını böyle koyuyor oraya, bastırıyor, açılıyor. <laughs> Neyse. Şimdi Minecraft girelim. En sevdiğim oyuna girelim. Minecraft'ı çok sevenler var mı? Hemen arkadaşlar Lucky Block videosu çekeyim mi? Neler çekeyim mi? Silah modlu bir şeyler yapayım mı? Minecraft'ta yorumlara yazın lütfen bakın. Ben bakıyorum arkadaşlar, 18 abone falan var. Bakın lütfen yazın lütfen. Bir şeyler yazın. Çok az. 3 tane falan yazıyorlar ya. Neyse. Devam et. Oyna. Evet, 4 dünya yaratıcı. Şimdi arkadaşlar buraya gelince Lucky Block partisi başlıyor. Neredeydi o P? Neredeydi arkadaşlar o Lucky Block yeri? Şu Android'ler falan basıyorduk. 3'te miydi? Heh, burada arkadaşlar. Bakın buraya gelince arkadaşlar Minecraft oyunu yeniden yükleye basıyorsunuz. Aslında hiç yüklemedim biliyor musun? Ben başka yüklemiştim. Yeniden yükleye basınca böyle bir reklam çıkıyor, onu atlıyorsunuz. Sonra Minecraft oynuyoruz. İzin veriyoruz. İzin vereceksiniz arkadaşlar. Bakın işte bir şey direkt aktarma başlıyor. Bakın Lucky Block bebeği içeriye aktar. Diyorsunuz. Alta gidiyorsunuz. Kaynak paketleri. Paketlerime basıyorsunuz. Bakın altında etkinleştir yazıyor. Böyle üstüne tıklayınca etkinleştire basıyorsunuz. Aa, devre dışı bıraktım yanlışlıkla. Burada devre dışı değil, tamam. Devre dışı çok kolay yapacağım. Çünkü güzel şeyler çıksın istiyorum. Düz. Ve durun bir. Tam V derken. Arkadaşlar siz benim ne yapacaklarımı biliyorsunuz. Tamamdır. Envanteri koruya falan bastım. Her zaman gündüz. Birazcık sesimi kısıyorum arkadaşlar. Kulağım gitti. Evet, kıstım. Şimdi basıyor. Sen kısmıyor arkadaşlar onu.
Obsidyen sadece bir elmas kazma ile kırılır biliyorum. Evet. Böyle geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Katman kayasına kadar geliyorsunuz. Bunu kırıyorsunuz. Ölüyorsunuz. Şaka. Ben öldürmeyeceğim arkadaşlar kendimi. Ne oldu lan? Ha. İçeriye girdik. Bu boşluğa gitmeyelim. Çünkü tekte ölürüz. Sonra arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Bakın. Burada yumurtalar var ya arkadaşlar. Böyle aşağı iniyorsunuz. Böyle oynayanlar da varsa bakın. Nerede o yumurtalar? Arkadaşlar bakın burada yumurtalar var ya. Bakın şu var. Görüyorsunuz şu Lucky Block. Normalde yok arkadaşlar. Bu mod da geldi şu an istediğimiz. Çarpıya basıyoruz. Dur bir. Evet arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Hadi arkadaşlar Survivor alalım. Ama bir set daha alalım arkadaşlar. Ya ne yükleniyorsun sen de be. Bir set alacağız. Çünkü arkadaşlar ölme ihtimalimiz fazla yani. Bakın modda gelen şeyler bunlar. Bunlar yok. Biliyorsunuz en fazla elmas şey var. Bunlar yeni. Bunlar da güzelmiş ha. Ananı elmas botları giydirdim. Iy elmas ıy. Evet kapattım. Bir tane o kılıçtan da alayım. Bu 8 vuruyor bakın. Bakın arkadaşlar bu şey 8 vuruyor görüyorsunuz. Ama elmas kılıca bakıyoruz 7 vuruyor. Vay be. Neyse. Koydum bunu buraya. Ok da mı aldık? Hadi ok da alalım. Normal ok alalım ya. Durun arkadaşlar ben bir geliyorum. Arkadaşlar her şeyi tamam. Şu yay. Evet güzel. Niye şu an kullanıyorsun diyesin. Çünkü arkadaşlar sonsuzluk bastım bakın. Bakın bir oku var ya arkadaşlar bakın. Hem tek atıyor hem de okumuz bitmiyor. Hıppidi hıppidi. Durun şimdi kendimize vurmayalım. Arkadaşlar şuna bakın sonsuzluk bastım zaten bakın altında yazıyor sonsuzluk. Şuna ateş boyutu yani hani kılıç vurunca ateş vuruyor ya bazen büyü basısında. Bir de şey var keskinlik 5 bayağı güçlü şu an. Bu her şeyi tek atabilir yani. Bakalım ata tek atacak mı? Durun bir merak ettim. Bazı yerlerde arkadaşlar Game Mode 1'deyken böyle Lucky Block'lar bıraktım.
Hadi hadi. Bakın yandı, gördünüz mü? Şimdi kıralım bunu. Bundan başlayacağım arkadaşlar. Kırmıyorum. Ha, kırdım. Ya kırmasaydım daha iyiydi çünkü çok kötü şeyler çıktı. Ya hadi ya, şimdi uğraşmayalım bir yerlere gitmekle. Ender gözü güzel. Arkadaşlar bir gün arkadaşlarımı da çağırırım. Birlikte oynarız. Bu çünkü bağlanmalı. Bunlar modla birlikte gelen piranalar arkadaşlar. Ay ay. Ay. Ama ya onun gücü var arkadaşlar. Bu ya kesinlikle tek atar bu da. Bakın. Bu oklarımızı harcıyor böyle. Tamam, biz oklarımızı bir yaparak yapalım bir. Bir yapalım oklarımızı, bir yapalım. Bu da bakın arkadaşlar, bakın bunda altında güç var. Bir de bir var ya, bari güç. Güç var. Neyse. Onun ne çıktı? Git. İğrenç şey. Uçamıyorum ya. Bunları koyalım şöyle. Hı, tamam. Açalım bakalım şunları da. Ya işte büyülü kazmalar kötü çıkacak kesin. Baksam mı lan? Ya abicim sen neden, ne için geliyorsun ya? Bak yanımda altın elma falan da yok. Sıkıntı oluyor ama çok kolaydayız, evet. Canımız doluyor neyse ki. Ananı. Anan arkadaşlar ya. Sıkıntının üstüne bastık. Aa, bunda sonsuzluk vardır. Böyle böyle uzaktan vuralım ya da bununla. Vuralım. Ana. Oha, nasıl geri sekiyor? Heh, öldürdüm. XP'lerimizi de alalım. 11 cadı falan çıksın da bakın bakın şimdi. Kılıç var ya. Tek attı. Bir de pişmiş et verdi. Evet, ben onu unutmuşum. Pişmiş et. Gelin buraya. Aa, yemeyelim şimdi, aç değiliz. Boş boşuna yemeyelim. Ben bir yere gideceğim arkadaşlar. Bir tane kullanacağım şu anlık. Heh. Bir tane daha kullanmayacağım ya oraya gitmek için. Kötü şeyler çıkıyor bazen.
Aha, altın elma güzel. Uy, zırh. Bize zırh vardı ama arkadaşlar, ondan dolayı ben şu an şunu çıkartıyorum. Bu daha güzel şu an. Ya dur ya oğlum. Bir kıracağım. Var ya, dur oraya koşalım, orada iki tane var. Tipsiz. Tipsiz öldü. Kartopu bıraktı. Yine altın elma, Allah. Allah. Aşağı bakın. Koyun üstünde TNT. <laughs> Ateş boyutu. Ama kimin kıçına bunu sokayım? Kimin? Ya şuna bir sonsuz bir de şey bassaydık kırılmazlık. Kırılması hem zor olurdu bakın. Yavaş yavaş azalıyor böyle kırılması. Of ya. Neyse. 39 tane ne ara kaldı? Ya oradan nasıl vurdun bana? Neyse. Ha arkadaşlar, bunda galiba ateş dayanıklılığı var. Ya da zırh mı çok iyi bilmiyorum. Ya ne bilirsin abi. Bu ne oğlum? Dur bir sönsün bu. Sön artık, sönsün. Neyse. Heh, söndü. İki kere aynı şey çıktı, gördünüz mü arkadaşlar? Ben biraz o zaman yeni taktik yapalım. Ne yapsak acaba? Aa, buldum. Bakın. Vurun kaçın. Heh, koyun çıktı. Koyundan niye kaçayım lan? Tek atarım. Sana tek atacağım. Evet, attım. Bu ne? Oha, yumurtanın içine yumurta ver. Ve o yumurtaların içinden yumurta. Yeter artık. Patlama koruması arkadaşlar, bakın bunu takalım çünkü TNT çıkıyor. Hadi sen de taktım ha. Köylü köylü. Yardım et bana köylü. Yakarım seni. Tek atarım sana. Oha, ölmedi. Lan keskinlik kaç bas. Öl lan. Öl.
Şu an ben bunu kullanmayacağım. Kullanmak istemiyorum. Lucky Bunda neler var? Yağma ateş boyutu. Başka ne var? Yağma ateş boyutu, eklem bacakta tamir. Tamir de var. Tamir de edebilirsin bunu. Çok güzel. Ananı. Neler veriyor şu an bilmiyorum. Neler verdi? Patlama koruması, ayak. Kırılmazlık kafa. Koruma tamam. Takabilir miyim? He sen. Arkadaşlar bunda bağlanma laneti var. Bir kere taktığımızda çıkmıyor. Ananı. Bunu takamayacağız neyse. O lanet en Niye bu kadar canım gitti benim? Bir sarım ekmek yiyeceğim. Neyse. Gül çıktı lan. Oha. İki gülümüz oldu, şurayı ekelim bakalım. Oha litre verdi. Neyse. Oradan güzel bir şey çıkarsa alamam. Alacağım arkadaşlar çünkü köylüler var. Bir şeyler satıyorlar köylüler. O köylüyü niye öldürdüm? Öldürdüm, hiçbir fikrim yok. Çabuk çıktı, aldım. Ya Ayşe yine ya. Yine aynısı değil mi? Atılan cisim koruması. Bu daha iyi neyse. Lucky kılıcımı kullanmak istiyorum. Daha kullanacak biri yok. Neyse. Biz devam edelim. Şans. Değil. Güzel kötü bir şey ver. Ya üstüne patlama çıkartıyor. Soğut beni, soğut soğut. Soğut da ateşin içinde ölmeyeyim. Soğut beni. Soğut beni. Soğut. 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 Soğut diyor sana. Soğut. Soğut. Heh, soğuttum. Ne alaka? Yine yumurtanın içinden yumurta çıktı. Çok mantıklı. Evet. Umarım güzel bir şey çıkmaz şu an. Ya şu an çıksın.
O alevlere giremem. Ben buradakilerden açacağım çünkü 9 tane kaldı. Ben de şöyle bir dizeyim bari. Bir solum ekmek. Lucky kılıçla Lucky balta mı çıktı? Hayır, bu Lucky kılıç değil. Koyalım. Bu. Bu güzel. Bunu kullanabilirim. Bilmiyorum. Ananı alıyordum var ya. Aa, ne verdi? Bir şey verdi. Buranın içine girince oldu. Bu ne? Bunu açınca. Şanslıyız. Bizim nelerimiz oldu bakalım. Bir sürü elmasımız olmuş. Hiç olmamış bence. Durun bir. Şarjı kaç? Şarjı da hadi bakalım arkadaşlar. Şunları da açalım, biter. En güzeli çıktı. Durun bir, patlama koruması işe yarar mı? Ona bakacağım. Bence işe yarıyor. Ya direkt ateş boyutundan yandı ya. Kıyamam. Kıyamam. Başka yere ışınlandım. Hemencik oraya gidelim arkadaşlar. Şu an kullanıyorum çünkü boss falan. Gel buraya. Gel. Yüzüme bak. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Tek yiyecek. Neyse. O öldü. Hatta üstüne üstüne öldürelim. Öldü. Ölmedi. Kafadan headshot. Yumurtalar kalmadı. Yumurta kalmadı bana. Yumurta yumurta. Yumurta istiyorum. Ne oldu ya? Neler çıktı lan? Bunun neyi var? Verimlilik var ya oğlum. Kazmadan ne verimlilik var? Neyse. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dur. Bunu da kırayım. Ne çıktı? Çiçek çıktı. Bu çiçek sizindir. Hadi bye. Bye. Hadi bye.